Ve örnek bir girişimin haberi var şimdi sırada. Binlerce çalışanı bulunan Kaynak Holding kan bağışı kampanyası başlattı. Hedef büyük. Yıl sonuna kadar on bin kişi kan bağışında bulunacak.
Böyle kurumlara eğer bizler örnek olup destek olmazsak e, toplumda biz yeni nesile nasıl örnek olacağız?
Kaynak Holding örnek bir projeye imza attı.
Gerek insanların, gerek işletmelerin uzun soluklu ve sağlıklı yaşamak istiyorlarsa bir kere hep yaşatma idealiyle yaşamaları lazım. Aslında bunun en güzel örneği de kan verme.
Her damla kan kurtarılacak bir candır. Kan vermenin önemi her fırsatta vurgulansa da Türkiye'de kan bağışı hala yeterli düzeyde değil. Bu duruma dikkat çekmek isteyen özel bir şirket bir sosyal sorumluluk projesi başlattı. Şirket bünyesinde çalışan yedi bin personel kan bağışı yapacak.
Kan, üretilemeyen tek kaynağı bağışçılar olan bir doku. Bu da kanı acil değil, sürekli bir ihtiyaç yapıyor.
Ee, yüzünüz bayağı gülüyor, kan verdiniz, tamamladınız.
Tabii insanlara yar- faydalı olmak çok güzel bir duygu. Yani bir şekilde ya ben kan verme olayına şöyle bakıyorum. Yaşama ve yaşatma projesi.
Zaten rahatlamak için vermiştim. Her defasında öyle olduğunu da hissediyorum sağlığım için.
Birilerine faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Ben daha önce yakın zamanda benim kızım ameliyat oldu. Ameliyat esnasında kan lazım oldu. O gün çok sıkıntı çektim. Bu yüzden kan verdim ve çok mutluyum.
Türkiye'nin önde gelen kuruluşlarından Kaynak Holding, Kızılay Haftası'nda kan vermek için çalışanlarını harekete geçirdi. Holding yönetimi ve çalışanları Kızılay Haftası nedeniyle kan verdi. Kampanya ile ilgili konuşan Kaynak Holding Kurumsal İletişim Koordinatörü Şeref Zekai Kolak, yedi bin çalışanımız, tedarikçilerimiz ve bayiliklerimizle toplamda on bin kişiyle bir yıl içinde herkes kan versin istiyoruz. Bunu hedefliyoruz. Türkiye'de kan verme oranı nüfusun ancak yüzde birine tekabül ediyor. Yarısından bile az. Bu kadar insan, bu kadar ihtiyaç olan var ve insanlar kan vermiyorlar dedi.
Örnek bir girişimin haberi var şimdi sırada. Binlerce çalışanı bulunan Kaynak Holding kan bağışı kampanyası başlattı. Hedef büyük. Yıl sonuna kadar on bin kişi kan bağışında bulunacak.
İçerisinde bulunduğumuz Kızılay Haftası'nda Kaynak Holding önemli bir projeye imza atıyor sayın seyirciler. Yıl sonuna kadar Kızılay'a on bin kan bağışında bulunulması hedefleniyor. Ayrıntıları Samanyolu Haber ekibinden Salih Kolcu bize aktaracak.
Evet, yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arası Kızılay Haftası ve bu Kızılay Haftası'nda Kaynak Holding çok önemli bir projeye imza atıyor. Kan verme projesi ve yanımda da konuğum Kaynak Holding Kurumsal İletişim Koordinatörü Şeref Zekai Kolak. Şeref Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ilk olarak şuradan başlayalım. Kan bağışı neden önemli?
Şimdi biz bir kere holding olarak yaşatmak için yaşatma idealini benimsemiş bir grubuz.
Onlara da bir mikrofon uzatmak gerekiyor tabii ki. Hemen şu taraftan geleyim. Ee, kanınızı verdiniz. Hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Ya ben çok mutluyum. Birilerine yardımcı olmak çok güzel bir şey. Hem birilerine yardımcı oluyorsunuz hem de kendi sağlığınızı daha çok dezenfekte ediyorsunuz. Kanınız yenileniyor bir şekilde. Ben onuncu defa veriyorum. Çok memnunum.
onuncu defa veriyorsunuz. Gerçekten de sizi tebrik edelim. Evet, bu tarafa gelelim efendim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Sağlığımız için çok faydalı bir şey olduğunu biliyorum. Gelecekte de sıkıntıya düşecek bir insana faydalı olacağını düşünerek manevi olarak da huzur duyuyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Kaynak Holding'in başlattığı bu çalışmayla bu hafta içerisinde, yani içerisinde bulunduğumuz Kızılay Haftası'nda başlatıldı bu ve yıl sonuna kadar devam edecek ve on bin kan bağışı hedefleniyor. Siz de duyduğunuz gibi çok önemli. Kan gerçekten de insanların hayatta kalabilmeleri için çok önemli ve bunun da sürekli insanlardan insana geçmesi gerekiyor. Evet, bu sözlerle yayınımızı noktalayalım ve sözü de merkeze bırakalım.
Evet, Salih Kolcu'ya ve konuklarına teşekkür ediyoruz. Sıradaki haberimizle devam